Almanya askerlikten sonra gittim. Orada on altı on beş yıl çalıştım. Türkiye'ye seksen yedi yılında döndüm. O zaman ben kaç yaşındaydım? otuz sekiz yaşındaydım. Almanya'da hastalıklar, diz kapaklarımda sorun vardı, midemde reflü, kabızlık, hasta. Ben hastalıklar hastası hurda bir araba gibiydim. Türkiye'ye geldim. yirmi yılda burada hastalıklarla uğraştım. Spora yapıyordum ama spor bu kadar e, değil. Tenis oynuyordum, aktif değildi. Bizim sağ olsun federasyon başkanımız, buradan da Hamdi kardeşime minnettarım. Triatlon dedi. Nedir triatlon dedim. Ya dedi daha düzenli yüzme, bisiklet, koşma. Ben hemen bir bisiklet aldım. Zaten spor ayakkabım var. Yüzmeyi de kendi kendimize öğrendik. Başladık bu spora başlamaya. Dedim ben milli sporcu nasıl olunur? Dedi ki zor. Başkaları yapıyor mu? Yapıyorsa ben de yaparım. Hemen milli sporcu olmanın kuralı Türkiye şampiyonu olması gerekiyormuş. bin dokuz yüz metre yüzdüm. doksan bir kilometre bisiklet sürdüm. Arkasından yirmi bir kilometre koştum ve arkada gördüğünüz gibi bitirme madalyamı aldım. Milli sporcu oldum. Avusturya'ya gittim.
Ali abiyle bu spor sayesinde birbirimizi bulduk. Ve e, bu sporu yaklaşık sekiz yıldır yapmakta. E, yüzme, bisiklet, koşu branşlarında kendisine yardımcı oluyorum. E, ve beraber yarışlara katılıyoruz. Triatlon üç branştan oluşuyor. Yüzme, bisiklet, koşu. Triatlonun bir üst versiyonu Ironman dediğimiz yarış var. Ironman'de de Türkiye'de onun yaşında olup da bu sporu yapan neredeyse hiç kimse yok. Kendi yaşıtlarından daha küçük insanlardan bile daha performanslı ve Türkiye'de şu an genel olarak onun geçtiği mesafeleri geçen hiç kimse yok. E, bu anlamda dünyadaki insanlarla mücadele ediyor. Ali abi seneye Kazakistan'da full Ironman yarışına katılacak. Açayım, üç bin sekiz yüz metre yüzecek, yüz seksen kilometre bisiklet sürecek, ardından kırk iki kilometre koşacak.
Gerçekten otuz yaşında ben bu kadar fit ve enerjik değildim. Bütün bunlar sporun sayesinde oldu. Spor varsa hayat var, spor yoksa hastalık var. Spor çok önemli. Benim için sağlıklı yaşamanın kuralı yüzde elli spor. Geri kalan yüzde elli beslenme. Ben Almanya'da bütün araçları tamir ederdim. Ama otuz altı yıl sonra kendi vücudumda arabanın motorundan farksız çalıştığını öğrendim. Ben şimdi vücut tamircisi Ali Bıdı oldum. Buranın ne istediği, hangi yakıt, örnek veriyorum. Benzinli arabaya mazot koyarsan çalışmaz. Mazotluya benzin koyarsan çalışmaz. Ben doğru yakıt almayı öğrendim. Doğru yakıt. Doğru beslenmeyi öğrendim. Ve ondan sonra daha enerjik oldum. Hayatımda ne değişti? Mutlu oldum. Mutlu oldum. Spor mutluluk veriyor. Vücudumuz bizim yüz elli bin kilometre ile yüz seksen bin kilometre damar ağı var. Tüm beynimizde, vücudumuzda. Bura ne kadar hareket edersek o kadar kan dolaşımı ve kan dolaşımı olayı oksijen. Oksijen giden yerde hayat var. Yani bilim insanları diyor ki sporun, sporun yüzde seksen hayatımızı dengeli, düzenli beslenme. Bundan yüz yıl önce, iki yüz yıl önce atalarımız, şimdiki gençler, dedelerimiz o zaman on kilometre, yirmi kilometre mesela bir pulluğun arkasında çip sürmeye gidiyorlar. Gidiyor geliyor, gün boyu çalışıyordu. Şimdi insanlar çalışmıyor, masa başında oturuyor. Hareketsizlik en büyük tehlike. Obezite hastalığı koronadan daha tehlikeli, gümbür gümbür geliyor Türkiye'ye. Bunun acilen önlem alınması lazım. Benim gibi beslenen sağlıklı yaşar, sağlıklı vefat eder, sağlıklı da cennete gider. Ali Bıdı yüz yirmi, yüz yirmiye kadar da kendime söz verdim. Allah'ın izniyle yüz yirmiye kadar sağlıklı yaşayacağım. yüz yirmi yaşına kadar spor yapacağım. yüz yirmiden sonra Allah'ım sözümü tuttum. Bana bir on yıl, yirmi yıl daha vereceğim. Yine spor yapacağım. Hatta torunuma dedim ki oğlum dedim bak ben giderken bile taputumda kıpırdarsam ruhum spor yapıyordur. Korkup kaçmayın dedim. <laughs> Bunu dedim, bunu gerçekten içtenlikle söylüyorum. Ben giderken bile kaslarım bile kıpır kıpır <laughs>